Büyük bir skandal.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İzbeton şirketinin bir yolsuzluğa imza attığı konuşuluyor.
Evet.
Zannediyorum bir kooperatif yapıyorlar ve orada e, çok büyük bir para toplanıyor. Detaylarını sizden alalım ve şu an o kooperatifin mağdurları harekete geçmiş durumda.
Durumdalar.
Siz neler söyleyeceksiniz? Detayları sizden alalım.
Şimdi bugüne kadarki İzmir'deki en büyük meselelerden, yani büyük skandallardan bir tanesini şu an gündeme getireceğiz.
Neler oluyor orada?
Özellikle İzmir'de yaşayan vatandaşlarımızın komşularına, tanıdıklarına lütfen haber vermelerini rica ediyorum. Bu programı iyi izlesinler. Çünkü İzmir'i babalarının çiftliğine nasıl çevirmişler?
Hı hı.
Hangi dalavereleri çevirmişler? Hangi rezalet ortamın içerisine girmişler? İnşallah bunları ispatlayacağız. Şimdi Duygu Hanım, İzmir'de birçok kooperatif kurulmuş bugüne kadar.
Evet.
Yani aslında Tunç Soyer burayı bir kooperatif şehri haline dönüştürmeye kalkmış. Ama bunu çevirirken çok büyük skandallar olmaya başlamış. Şimdi size bir kooperatifle ilgili başlayan ve arkasından ardı ardına gelen skandalları tek tek ispatlayacağım. Her şey belgeli, her şey ortada. Şimdi bir tane kurulan size şu anda kooperatiften bahsetmek istiyorum. Bu Örnekköy e, dördüncü etapıyla ilgili olan kooperatif. Bakın şimdi kıymetli izleyiciler. Bu kooperatifin bakıyorsunuz kurucularına Şenol Aslanoğlu, bir de Dilek Coşkun diye iki tane isim var. Kim bu Şenol Aslanoğlu biliyor musunuz kıymetli izleyiciler? Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir İl Başkanı. Şimdi bu kişi bir şirket kurduruyor.
Hı hı.
Bir kooperatif var. Bu kooperatif bir şirket kurduruyor ve bu şirketin vasıtasıyla o şehrin içerisinde, daha doğrusu şöyle anlatayım ki vatandaşlarımız çok daha iyi anlasınlar. Vatandaşlarımız geliyorlar İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne, diyorlar ki ya bizim bir arsamız var. Hepimizin de burada tapuları var. Bu tapular neticesinde bizim de paramız da yok. Maddi durumumuz da çok iyi değil. Biz burayı İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne kat karşılığında verelim diyorlar. İzmir Büyükşehir Belediyesi de diyor ki tamam, ben burayı kat karşılığında alayım ve ben buraya size bina yapayım. Bir kısmını belediye alacak, diğerlerini de vatandaşlara verecek.
Bir kısmını size alın. Buraya kadar güzel.
Evet ve vatandaşlar da böyle bir durumun içerisinde olunca tabii bu durum meclise de geliyor. O dönemdeki AK Partili kardeşlerimiz, yani meclis üyesi arkadaşlarımız bu projeyi çok güzel buluyorlar. Onlar da destek veriyor. Oy birliğiyle bu meclisten geçiyor.
Proje geç.
Ve İzbeton diye bir şirkete bu iş devrediliyor. Yani İzbeton oradaki bulunan arsaları alıyor ve bu kooperatif işine başlıyor. Bu İzbeton'un genel müdürü Hevval Savaş Kaya denilen bir kişi.
Bu kişi buraya normal şartların içerisinde söylentiye göre İzmir Milletvekili Murat Bakan tarafından tavsiye edilerek geliyor. Bakın. Hı hı. Ve bu kişi normalde her attığı sözleşmede kanunen çift imzayla imza atması gerekirken tek bir imza ile buradaki kat karşılığı olan yeri bir şirkete devrediyor. Bakın diyor ki bu şirket yapsın buranın işlemlerini ve bu şirket burayı devam etsin diyorlar. Şimdi biz bu şirketin kim olduğuna bir bakalım dedik. Kooperatif şirkete devrediyor.
Devlet.
Evet. Şimdi şirkete bir baktık. City Construction diye bir yapı. Buradaki isim kim? Dilek Coşkun. Bak görüyor musunuz ismi? Dilek Coşkun.
Hı hı.
Ve burada bir adres var. Ya dedik ki bu kurulan şirketin adresi acaba dedik şu adres neresi? Bakın bir şirket kuruluyor. Kooperatifin inşaat işlerini yapacak.
Hı hı.
Bu şirkete bakıyoruz. Adalet Mahallesi bin beş yüz seksen altıya üç Sokak No kırka bir Bayraklı İzmir. Gördünüz mü?
Evet.
Şirketin kuruluş adresi.
Ne?
Peki İzmir İl Başkanı'nın meclis üyesi olarak verdiği adrese bakıyoruz. Adalet Mahallesi bin beş yüz seksen altıya üç Sokak kırka dört. İki kat aşağısı ya da bir kat üstü. Aynı binadalar.
Hı hı.
Allah Allah. Şimdi bu iş nasıl oluyor diyoruz.
Tesadüf mü acaba?
Tesadüfen şirketle İzmir İl Başkanı'nın adresleri aynı yer. Aynı bina.
Hı hı.
Peki. Sonra dedik ki ya arkadaş
Tesadüf olabilir mi?
bir tane daha bir bakalım dedik. Bir kooperatif daha kurmuşlar. Bunun ismi de Sınırlı Sorumlu İş İnsanları Örnekköy Konut Kooperatifi. Gördünüz mü?
Hı hı.
Adres Adalet Mahallesi bin beş yüz seksen altı Sokak No kırk İç Kapı dört Bayraklı İzmir. Duydunuz mu? Bu üç numara, bu dört numara, bu da bir numara.
dört.
Allah Allah.
bir, üç, dört.
Bakın bir kooperatif var aynı adreste.
Başka bir kooperatif daha.
Bir şirket var kooperatif işini yapan aynı adreste. Bir de İzmir İl Başkanı var aynı adreste. Allah Allah. Peki. Dedik ki bir kooperatif daha bulalım. Bakın kıymetli izleyiciler, rezaletin daniskasının ne olduğunu size anlatıyorum. Bakın abartmadan. Kooperatif aynı yer. Kooperatife iş yapan şirket aynı yer. Şimdi başka bir kooperatif daha getirdim. Buyurun. Adalet Mahallesi bin beş yüz seksen altıya üç Sokak No dört İç Kapı dört Bayraklı İzmir. Neresi? Gazi Emir Konut Yapı Kooperatifi. Allah Allah. Daha deminki Örnekköy. Örnekköy Kooperatifi ile bu kooperatifte de aynı yer.
Bak kooperatifler de aynı yer. Birisi Gazi Emir konut bölgesi, birisi Örnekköy bölgesi. Gördünüz mü? Peki. Şimdi bu Gazi Emir konut kooperatifinin denetçisi kim? Şenol Aslanoğlu. Kim? İl başkanı.
İl başkanı.
Allah Allah. Rezalete bakın. Bakın kooperatifin denetçisi il başkanı.
Denetçisi il başkanı.
Peki. Şimdi devam edelim. Peki diğer bir kooperatifin, yani İş İnsanları Örnekköy Yatı, e, Yapı Kooperatifinin devreden başkanı kim? Şenol Aslanoğlu. Yine il başkanı. Öteki kooperatifinkinde de var.
Çok enteresan. Bütün kooperatifleri o mu denetliyor?
Duygu Hanım, adresler aynı yer. Kooperatifteki isimler de aynı kişiler. Bakın çok enteresan bir şeyden bahsediyorum. Sonra İzbeton'la yapılan sözleşmeye baktım. Bu sözleşmede de yine aynı isim Şenol. İmza atmış. İl başkanı. Şu anda İzmir İl Başkanı'ndan bahsediyorum kıymetli izleyiciler. Şu rezalete bakar mısınız? Şimdi daha anlatacağım. Bak daha şimdi size ince ince meseleleri anlatacağım.
Hiç çekinmeden böyle bir şey nasıl yapmışlar? Her yerde imzalar, her yerde denetçiler.
Şimdi Duygu Hanım, kurulan kooperatiflerden bir tanesi, bu bölgenin içerisindeki kooperatiflerden bir tanesi gidiyor. Örnekköy üçüncü şey dördüncü kooperatifin olduğu yerde inşaat için biliyorsunuz daha demin gösterdiğim firmaya veriyorlar. Firma başlıyor işi yapmaya.
Hı hı.
Daha sonra İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı var. Bu daire başkanlığı geliyor, diyor ki ben burayı denetleyeyim çünkü deprem bölgesi ya İzmir. Yapılan kooperatifteki şirketin, buraya verdi, verilen şirketin bu işi düzgün yapmadığını tespit ediyor. Kim tespit ediyor? İzmir Büyükşehir Belediyesi. Ve diyorlar ki bu inşaatta buraya beton atamazsınız. Çünkü demirlerle ilgili sıkıntı var diyor.
Hı hı.
Bunlar diyorlar ki biz atarız. Bunlar buraya betonu atıyorlar. Bunun üstüne mecburen o dairenin başkanı sorumluluk almamak adına buranın mühürlenmesi için Karşıyaka Belediyesi'ne söylüyor. Belediye de geliyor burayı mühürlüyor.
Öyle.
Mecburen.
Hı.
Peki daha sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu işi Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı'ndan bu kooperatif çözemeyince beyefendi şimdi İzmir İl Başkanı oldu. Daire başkanlığına baskı yapıyorlar. Daire başkanı bu işe gönül vermiyor. Ben diyor izin veremem çünkü burası diyor yıkılabilir, sıkıntı olabilir.
Hı hı.
Daire başkanlığını tamamen kapatıyorlar Duygu Hanım.
İnanılır gibi değil.
Evet, bakın Tunç Soyer daire başkanlığını kapatıyor.
Sırf bu iş yapılsın diye.
Yapılsın diye. Rezalete bakın.
İnanılır gibi değil.
Kadıncağızla birlikte daire başkanlığı gidiyor. Bu dairede
Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı kapatılıyor sırf bu nedenle.
aynen böyle kapatılıyor. Kaç mühendis çalışıyor biliyor musunuz orada? yüz elli. yüz elli tane mühendisin çalıştığı birimi bunların yaptığı alevere dalavere işlerinin üstünü kapatmak için daire başkanlığı kapatılıyor.
E deprem riskini de göze alıyorlar.
Evet. Oradaki hanımefendi gördüğümüz kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bir bürokrat ama şahsiyetli davranmış. Orada bir yer yıkılabilir diye bu işe imza atmam demiş. Gayet de normal bir hareket yapmış. Bakın sonra bu işi devam ettirebilmek için bütün süre uzatmalarını bu kooperatifin şirketine veriyorlar. Bütün süre uzatmalarını. Şu an Temmuz ayında sözleşme bitiyor ve şu andaki yapılan iş yüzde otuzda kaldı. Milletin parası nerede? Nereye gitti?
Bunca zaman.
Evet. Bakın aynı şirketler, kıymetli izleyiciler. Yani aynı şirketler diyorum, aynı adresler. Kim var bu işin içinde? İl başkanı var. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Eğer bizim Allah izin verirse ki yüzde yüz inandığım bir iş, bu ülkede hukuk var. Bunların bu yaptığı bu işin bedelinin çok ağır olmasını bekliyoruz. Ya siz kurun kooperatifleri aynı adrese bir yukarı kata kur. Aynı adrese iki kooperatif kur. Bu kooperatifleri şimdi bakın mesela size çok çok daha enteresan bir şey göstereceğim. Bak şaşıracaksınız. Bir isim var. İsmi ne? Dilek Coşkun. Bu da kooperatif kurucu üyelerinden. Bir şirket kurduruyorlar Duygu Hanım. Ko- bu kooperatifi kuran üyelerden birisi kim? Dilek Coşkun'a.
Hı hı.
Dilek Coşkun şirket kuruyor. Kooperatif de o şirketten geliyor, taşeronlu kişi alıyor. Ya bu olabilir mi ya? Ben kooperatifin üyesiyim. Başka bir şirket kuruyorum ve kooperatif o şirkete işi veriyor.
İşi veriyor.
Ya rezaleti görüyor musunuz?
Büyük bir yolsuzluk aslında.
Ya Duygu Hanım, neresinden tutarsanız tutun bir rezalet var.
Yolsuzluk ağı. Bununla ilgili hukuki bir hukuki süreç başlatılmış olması gerekiyor bununla ilgili.
Sonra burası da iddia kısmı, bu adamları getiren Murat Bakan göreve.
Bu iddia.
Şu andaki bu iddia. Murat Bakan, Aykut Erdoğdu'yu İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri niye yapmak istedin? Bu pislikleri kapatsın diye mi? Bak buradan bir soru soruyorum sana. Bütün İzmirli kardeşlerim iyi dinleyin. Ananızdan, bacınızdan, kardeşinizden, alın terinizden arta kalanlarla İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne devrettiğiniz tapularınız var. AK Parti de destek verdi ki siz ev sahibi olun diye. Ya sizin inşaatlarınız niye yüzde otuzda kaldı?
Buranın rantını kim yiyor? Bu il başkanı mı yiyor? Murat Bakan mı yiyor? O Dilek denilen kadın mı yiyor? Tunç Soyer mi yedi? Kim yedi arkadaş? Bak ben her şeyi belgeli sunarım. Sormak istiyorum ya, lütfen rica ediyorum. Şu anda cevap hakkı doğru.
Kendilerine cevap hakkı da doğdu. Bağlanabilirler. Evet, yayınımız açık.
Bir konu için de bakın farklı siyasi partide olmamıza rağmen ben burada da bir konuda şu anda mevcut belediye başkanı Cemil Tugay Bey'e teşekkür etmek isterim.
Buyurun.
Niye? Cemil Bey göreve geliyor.
Hı hı.
Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı'nı tekrar açıyor. Ve orada bu yolsuzluğa izin vermeyen hanımı da tekrar daire başkanı yapıyor.
Tebrik ediyoruz kendisini.
Bakın, şimdi doğruya doğruyu söylemek zorundayım.
Evet, önemli.
Peki, şimdi buradaki bu yolsuzluk işlerinin Cemil Bey üstüne gidecek mi? En önemli mesele bu. Cemil Bey Murat Bakan'dan korkacak. Kendi partinin il başkanından çekinecek. Bu işin üstünü kapatırsanız ben bu televizyonlardan bu işi söylemeye devam edeceğim. Ama tam tersine üstüne giderseniz size buradan teşekkür etmesini de biliriz. Daha demin ettiğim gibi. Bakın çok açık söylüyorum. Allah aşkına kıymetli izleyiciler, bana birileri anlatsın şu işi. İl başkanının adresi, kooperatifin kurduğu şirketin adresi, kurulan başka bir kooperatifin adresi, korulan başka bir kooperatifin daha adresi aynı yer. Nasıl oluyor bu ya? Bu nasıl bir vurgun? Kaç lira yatırdılar bu kooperatiflere? Bu kooperatiflerdeki harcanan paralar nerelere gitti? Ya bir şey söyleyeceğim. Şirketi kuran kendileri, kooperatifi kuran kendileri. Burada bir yolsuzluk yapılsa bunu kim tespit edecek? Ya ben kendi kooperatifime kendi ismimle şirket kurduruyorum. Bu nasıl bir rezalettir? Bana birisi bunu gelsin anlatsın ya.
Olabilecek bir şey değil. Yani bunu nasıl göze almışlar? Bunun ortaya çıkacağı belli değil mi? Bu kadar insan mağdur bekliyor.
İşte buyurun bak, sözleşmeye kim imza atıyor?
Bu insanlar da haklarını arayacak.
Sözleşmeye kim imza atıyor? Dilek Coşkun, Şenol Aslanoğlu.
Denetçi de Şenol Aslanoğlu oluyor bütün kooperatiflere.
Başka bir kooperatifin denetçisi o. Bakın bir şirkette kurucu, bir şirkette denetçi, bir şirkette efendime söyleyeyim yönetim kurulu. Ya senden başka adam mı yoktu Şenol? Bütün İzmir'in kooperatiflerine sen girmişsin. Bir de il başkanı olmuşsun. E bir de iş hizmet ona verilmiş, ne tesadüf. O da Murat Bakan'ın arkadaşı. İşte İzmir bu hale gelmiş. Yazık, günah. Büyük bir rezaletin karşı karşıyayız.
Şimdi bu belediyeye güvenip paralarını, işte arsalarını veren insanlar ne olacak? Mağdur bir şekilde bekliyorlar. Yazık, günah bu insanlara da. Ya birileri yolsuzluk yapacak, iddia o ki tabii hukuken daha net bir karar yok ortada.
Yani öyle büyük rezaletler var ki bakın buradan savcılıklara da suç duyurusunda bulunmuş olalım.
Ama incelenmesi gerekiyor. Bir suç duyurusu olsun.
Bu bir kamu görevidir.
Lütfen, evet.
Bu ülkenin gerçekten bu anlamda inanıyorum güvenilir, namuslu, düzgün, bu işin üstüne gidebilecek olan savcıları özellikle kooperatif yönetiminin bakın kararı olmadan devir işlemleri yapılmış. Yönetim kararı yok kooperatifin. Şirkete devrediyorlar.
Hı hı.
Sonra aradan zaman geçiyor, yönetimden karar çıkarıyorlar. Önce devir, sonra karar.
Aslında hükümsüz o devir zaten.
Bakın Duygu Hanım, bunların hepsi suçtur.
Yanlış, bütün işlemler yanlış.
Ceza almaları gerekiyor. Bakın şu anda eğer Özgür Özel bu il başkanını bir dakika daha iki görevde tutuyorsa bu suç ortaktır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcıları, Murat Bakan dahil olmak üzere bu adamı bir dakika görevde tutan İzmir halkına ihanet etmektedir. Ya bu nedir arkadaş? Biriniz anlatın ya. Bütün adresler aynı yere çıkar mı? O kooperatif orada, o kooperatif orada. Bir de beyefendi utanmıyor. Şeyde meclis üyesi adresine de aynı şeyi koyuyor. Bakın meclis üyesi o da aynı adres. Ya bir de kendi adresini de koyuyor. Benim adres diyor bura. Kooperatifler de bizim orada diyor. Ben de oradayım diyor.
Bir rahatlık da var sanki hiç ortaya çıkmayacağı düşünülüyor eğer bir usulsüzlük e, tam olarak yapılmışsa ona da bakmak lazım, incelenmesi gerekiyor.
Duygu Hanım. Şimdi
Yani burada hayatın olağan akışına uygun olmayan olaylar silsilesi gelişmiş.
var. Peki bu skandala kim dur diyecek? Ben onu soruyorum ya. Kim dur diyecek bu işe?
E, mutlaka vardır C H P'de buna tepki gösterecek bir isim.
Bak Duygu Hanım, işte burada adalet ihtiyacı vardır.
Evet.
Adalet bu işlere el koymazsa, gerekli soruşturmaları açılmazsa bunlar bir değil beş yüz tane kooperatifi aynı adrese kurar. Milletten aldıkları parayla inşaatları yarım bırakır. Ondan sonra da çekerler giderler. İşte burada adalete ihtiyacımız var. Bakın bunu unutmayınız. İzmir İl Başkanı işin içinde. Görünen o ki İstanbul, İzmir milletvekilleri işin içinde. Tunç Soyer işin içinde. Biri bana şunu da izah etsin. Bir kentsel dönüşüm daire başkanlığı. Sen yanlış yaptın diye, sana tutanak tuttu diye bu kooperatife.
Neden?
Ya kişiyi görevden almayı bırakın. Daire başkanlığını kapatıyorlar işi örtmek için. Daire başkanlığı kapatılmış. İçerisinde kaç tane mühendis var? yüz elli tane mühendisle birlikte.
Yazık ya. Gerçekten trajikomik bir olay.
Orayı mühürleyen kim biliyor musunuz Duygu Hanım? Cemil Tugay Bey. O dönem orada bir e, ilçe belediye başkanı. Yani o dönemin ilçe belediye başkanı orayı mühürlüyor. Şimdi bugün İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı oluyor. Yani olayın zaten bütün içinin ne olduğunu biliyor.
Biliyor.
Buna rağmen de kentsel dönüşümü tekrar açıyor. Daire başkanlığını ve o hanımefendiyi de tekrar oraya getiriyor. Ya bu yüzden bir insana kötü bir şey diyemezsiniz. Yani bir kişi Cumhuriyet Halk Partili diye her konuda eleştirilmez.
Hı hı.
Bu konuda kendisi doğru bir hamle yapmış. Bakalım Kendi partisinin içerisindeki bu kooperatif çetesini, bu kooperatif şebekesini yıkabilecek şekilde bu işi ortaya çıkarabilecek mi? Önemli olan o. Bunu takip edeceğiz ve göreceğiz.
Evet. Şimdi bu olaylar silsilesinin de incelenmesi gerekiyor.
Evet.
Savcılıklara da buradan tekrar duyurmuş olalım.
Ben bu belgelerin hepsini kim istiyorsa gönderebilirim. Ekranda ben size belgeleri gösterdim kıymetli izleyiciler. Ben bunları nereden alıyorum? Ben iyi bir araştırmacıyım. Ekibimizle birlikte, bunun içine sizler de dahilsiniz Duygu Hanım. Diğer arkadaşlarım da dahiller. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Açıyoruz ticari sicil gazetelerini tek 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 bakıyoruz. İşte her şey ortaya çıkıyor. Hiçbir şey gizli kalmaz.
Evet.
Evet. C H P'de lağımlar patlıyor, pislikler ortaya saçılıyor.
Gerçeklerin ortaya çıkmak gibi evet güzel bir yanı var.
Görüyorsunuz işte. Durum bu. Evet.
İnanılır gibi değil, orada mağdur olan insanlar var değil mi? Evlerini bekleyen insanlar var. Yazık günah ya, birileri bir yerlerden nemalanacak diye vatandaşı da mağdur etmemek lazım. Adalet de mutlaka tecelli edecektir en kısa zamanda.
Şimdi Beyaz T V WhatsApp hattına telefonlar geliyormuş.
Buyurun. Evet.
Arkadaşlarımız da iletiyorlar. Oradan bir vatandaşımız atmış. Biz yüz otuz kişiyiz demiş.
Hı hı.
Bizden hala iki milyon lira daha ekstra para istiyorlar Osman Bey. Biz ne yapacağız? Çok ciddi sıkıntıdayız demişler. Bu işin ne kadar doğru olup olmadığını bilmiyorum ama WhatsApp hattından geldiği için değerli izleyicim, ben bu noktada ancak senin yazını, eğer doğruysa yazdıklarınız, buradan okuyabilme imkanına sahibim. Onun dışındaki konularda hukuken hakkınızı arayın. Gidin İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne, gidin gerekli kurumlara. İşte bu adamın bu aynı adrese on tane, üç tane, beş tane, kaç tane kooperatif kurmasının hesabını sorun kardeşim.
Evet.
Allah bilir siz bu paraları ananızdan, bacınızdan, hayatınızdan arttırarak, oradan buradan kısarak bunları yaptınız.
Kısarak.
Ama C H P böyle bir yer değil. İşte sizin paralarınızı ne yapıyorlar, ne hale çeviriyorlar. Hala bunlar İzmir İl Başkanı'nı bakmayın. Yarın genel başkan yardımcısı yaparlar. Partiye genel sekreter yaparlar böyle adamları. Ne yaptılar İstanbul'da? dört nokta yedi milyar T L'lik skandalın içerisinde karışmış olan mali müşavirliğini yapan kişi Özgür Karabat şu anda getirilip C H P'nin mali işlerinin başına koyulmadı mı Allah aşkına? C H P budur. Şimdi bu tip işler yaptı ya, bunu da onun yardımcısı yaparlar. Bu C H P'dir.